Evet arkadaşlar, bugün sizinle akıllı çay bardağı, Lipton akıllı çay bardağı oyununu oynayacağız. Lipton akıllı çay bardağı. Genellikle bu bilgisayarda açılıyor. Ama yani bilmiyorum, inşallah açılır burada da. Lipton akıllı çay bardağı. Evet arkadaşlar, ben bunu bilgisayarda oynamıştım bir keresinde. Gerçekten de biliyor. <laughs> Yani çok şaşırmıştım. Buradan açılmıyor galiba. Ben videoyu durdurayım. Açıldığında yani devam ettiririm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olmuyor. Facebook'tan açılıyor. Siz de Google'a Facebook'tan yazmanız gerekmiyor. Lipton akıllı çay bardağı yazarsanız çıkar. Gerçekten ben denedim. Hatta bir ara video çekmiştim ama yüklemedim. Yani öylesine çekmiştim. Ama gerçekten çok güzel. Yani biliyor. Mesela YouTube'a yazalım. Dur söyleyeceğim. Neydi? Hah. Akıllı çay bardağı oyunu oyna.
Selam, ben akıllı çay bardağı. Akıllıyım çünkü insanların aklından tuttuğu bir şeyi sadece 20 soruda bilebiliyorum. Nasıl mı?
Evet.
Onu birazdan görürsünüz. Hadi başlayalım. Bir dakika. Önce şu çay poşetini güzelce bir batırıp çıkartman gerekiyor. Niye mi? Çünkü o çay poşetinin içinde dünyanın en kaliteli çay yaprakları var. Onun tadını güzelce çıkarmak için onu iyice batırıp çıkartmak lazım ki çayda demini versin. Zaten ne demişler? Batır çıkar, batır çıkar. Lipton'un tadı böyle çıkar.
Oyuna başlamak için tıklayın diyor. Tıklıyorsunuz ve
Hah, işte şimdi oldu. Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam. Hadi başlayalım. Parayla alınabilir mi? Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı? İçine bir şey konur mu? Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ha, sert bir şey mi bu?
evet arkadaşlar, böyle sorular soruyor. Ve en sonunda da böyle yanıtını söylüyor. Bilgisayar mesela.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Genellikle doğru çıkıyor. Bakın evet dedi. Evet, yani doğru bilmiş.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mı?
Sonra böyle soruyor. Tekrar oyna derseniz de tekrar oynayabiliyorsunuz. Ben 5-6 kere oynadım çünkü çok güzel bir oyun. Yani ben beğendim. O zaman şimdilik bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.